Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu Kıvanç Tatlıtuğ ile ilgili itiraf. Onunla oynamak bir lanet gibidir. Elçin Sangu katıldığı YouTube programında açıklamaları bulundu. Kıvanç Tatlıtuğ'un yorumunu büyük ses getirdi. Türkiye'nin en güzel oyuncuları arasında gösterilen oyunculardan biri de Elçin Sangu'dur. Elçin Sangu, Kıvanç Tatlıtuğ ile ilgili konuşmaları dikkat çekti. Kıvanç'ın yanına kimi koyursuz koyun, Kıvanç her zaman daha güzeldir. Onunla oynamak lanet gibidir benzemesi sosyal medyanı salladı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.